Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun yüz altmış üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Bir tık geç atladım ama problem olmamış abi. Sıkıntı yok. Uzi artı tılsımımızı bulduk buradan hemen. Gayet iyi. Yakın var. Bir saniye. Aa, şu binada arkadaşlar, onu gördüm. Bir saniye. Onu nasıl alabilirim ya ben? Adam orada bekliyor gerçekten şu an. Açım yok ama değil mi oraya benim? Yok. Abi adam piklerse vurmayı deneyeceğim. Buraya geldi. Nice. Onu aldık oradan. Şimdik. Şöyle hemen killini de alalım. Şu tarafta da birini gördüm arkadaşlar. Bir ileriki binada galiba. Loot yapmaya devam etmem lazım. Bir kask gerek falan bulalım. Ayak sesi var. Burada var. Bu bot. Hemen onu bitirdik. Güzel. Abi adamlar bana doğru bomba atıyor şu an bu arada. Bak bak bak. Geliyorlar. Kaskım yeleğim yok ama ya. Ben şuradan bir tık ilerleyeyim bence ya. Şu kısımdan bir oynayalım. Aa, birini gördüm bu arada. Direkt şu marketin orada var arkadaşlar. Oo, adamlar işaret fişeği çağırmış bu arada arkadaşlar. Wow. Abi şöyle bir eski yerime doğru tekrar geldim arkadaşlar. Bir daha buradan bakalım. Biraz loot yaptım. Ama kask yeleğimiz hala bir level abi. iki bulamadım. Dürbünüm de yok. Aa, yolun karşısında biri, biri geçiyor. Biri daha var. Wow. O ne kanka? Gerçekten o ne kanka? Bir dakika. Yo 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 yo. Zorlamayalım. Gördüm onu da. Abi dürbünüm yok, bir şeyim yok zaten ya. Kardeşlerim ya. Abi biri şu solda atladı oradan. Biraz durdum. Ses var. Ay burada direkt gördüm onu. Bomba mı atar? Ben de atayım da. Allah sen kimsin ya? Bu ne alaka şimdi? Geliyor mu? Direkt şuradaydı ama. Bir bomba atacağım oraya. Tam nerede bilmiyorum şu an ama. Şöyle bir atsam. Evde. Tamam. Seni gördüm kanki. Şunu bir tut. Ya sen kimsin kanka ya? Ne alaka ya? Yok aga ya, şu Yasnaya'yı cidden sevemedim arkadaşlar bir türlü. Hep de Yasnaya veriyor yani. Abi burada bir araba var diye geldim de bu araba spawn mı ya? Yoksa biri mi koymuş? Vallahi anlayamadım tam arkadaşlar. Ben bunu bir alıp dızlayıp kaçıyorum. Abi bir markete geldim arkadaşlar. sekiz x alacağım. ellilik şarjör ergonomik komp alacağım. Bir de beş elli altı alacağım. Abi şöyle şuradan bir safe'e girdim. Hemen bir kit basalım arkadaşlar burada. Safe'i de şöyle bir şey attı ya. Birazcık garip. Full evlilik olan yerlere attı. Sevmediğim bir safe zone ama yapacak bir şey yok. Okula bir tane araba kafa atmış bu arada. Rozhok Tepe safe'te mi? Tam safe'te değil. Şuralar biraz safe'te. Şu ev aslında safe'te arkadaşlar. O ev eğer boşsa bence oraya geçilebilir. Gaz geliyor, gidelim. Abi okul dolu. Okuldan direkt sıkıyorlar arkadaşlar. Bu ne? Oo, tam gittiğim yerde adam var. Bir saniye. Okulda dolu. Tam ikisinin arasından geçtim şu an ama. Hayırlısı. Şu kulübe... Hayır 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 hayır. Kulübeye gireceğim bu arada. Araba geliyor. Abi dur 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 dur.
Burada durdum. O araba gitti mi lan? Oğlum drop'un düştüğü yere bakın arkadaşlar. Bir tık safe ortasına geldik. Tam ortada değil de. Alsınlar şu an her şeyi ya. Bak üstten sıkıyor bana. Şu an bir tık burada bekleyeceğim ya hareket etmeden. Abi bu adamlar komple aşağı doğru iniyor galiba. Bir dakika. Direkt buradalar. Aha. Beni saldı mı lan? Bir dakika ben... Kanka. Hayır hayır hayır. Ya durun bir ya. Neresi sıktı bana? Arka evler sıkıyor değil mi şu an? Kanka bir durun be. Yok yok buradan bir yerlere sıktım an çok hasar yiyeceğim. Oğlum. Safe'in de tam merkezindeyim ha şu an arkadaşlar. Beni görememeleri lazım. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Burada bekleyeceğiz biraz. Araba geliyor. Gitti mi? Gitsin lütfen. Yürü git kanka. Seninle işim yok benim şu an. Bak bak okul tarafı da bize bakıyor arkadaşlar. Biraz sıkıntı ya. Vallahi bir tık sıkıntı. Şuraya bir bakabilir miyim acaba? Bize doğru sıkıyor da. Direkt şuradan sıkıyorlar. Aradan ateş ediyorlar. Nereden sıktıklarını bir görsem güzel olacak da. Göremedim. Neyse. O evlere gitsek de güzel olacakmış da şu an bir tık daha merkezideyiz ama kimseye sıkamıyorum. Öyle bir sıkıntı var buradan arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O arka evler bu arada safe'te değil. Onlar da galiba çıktı arkadaşlar. Şu an ateş eden yok oradan bana çünkü. Aa, okul kulübesinde adam var. Tam önümdeki kulübede, bir saniye. Şöyle bir altı x tak. Onu gördüm de. Allah, solda da var bir tane. Ne yapıyor lan o? Solda bir tane daha var. Bunların odağı bende mi onu bilmiyorum arkadaşlar ya. Oo, arkamda A V M. Allah. Direkt bize bakıyorlar. Arka ev mi? Aynen. Arka evde A V M var. Sıkıntı. Büyük sıkıntı hem de. Ön kulübe safe'te. O adam oradan kesiyor aga. Ne yapıyor lan o? Kulübe arkasına doğru çıktı galiba. Oy. Vurdu mu? Vurmadı A V M'li. Tamam. M yirmi dörtler direkt orada. Bunlar bana mı bakıyor, eve mi bakıyor ya? Ben onu anlayamadım arkadaşlar. Vallahi tam anlayamadım. Bize mi bakıyor? Bize de atış geliyor arada ama bilmiyorum. Neyse bekleyelim ya. Acelemiz yok şu an. Araba. Araba geldi. Bir dakika. Lan neyse gitti o. Sıkıntı yok. Gir tekrar kulübeye. Ay ne biçim bir yerdeyiz ya. Herkesin odak noktasındayız yemin ediyorum. Allah'tan kafa atmadı abi. Büyük problem olurdu. Şimdi bir dahaki safe'de şu ön kulübe büyük ihtimal çıkmak zorunda kalacak. Aynen altmış bile safe sonu. Çok iyi. Safe'de bayağı iyi konumdayım şu an arkadaşlar. O, ben şu kulübenin arkasında oynayabilirim sanki ya. Şu adamlar çatıda değilse eğer. Biz orada hatta çatıda olsa bile oynarız bir şey değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Bir deneyelim. Burada görmüyor beni değil mi? Aynen. Üstüm gelirse bir tık sıkıntı. Yattığım zaman üst de görmüyor beni. O zaman ben bunları buradan tutmayı deneyeyim arkadaşlar. Bir yerlerden atış geliyor şu an. Aynen tam buradan bu kulübeyi kesebiliriz. Tam koştukları anda vurabiliriz. Bir dakikaları var. Aha biri koşuyor lan. Biri buradan koşuyor abi.
Biraz vurdum ona. Diğeri de sağa mı koştu? Bana mı öyle geldi? Ha yo yo. Diğeri şeyde. Ağaçta. Nice be. Çok güzel vuruş be. Sadece ağaçtaki kaldı şu an. Hayır hayır. Ya dediğim olay oldu bak. Biliyordum üstten birinin geleceğini arkadaşlar ya. O nakladığımı kaldıramaz da. Yani çok saçma. Şuradakini bana pik atar mı acaba oradaki ya? Şu arkadakilerin kili gelse en azından çok iyi olur. Onu çalmış bile olabilirler gerçi ya. Aa, adam kaldırdı lan galiba onu. Bir baygın. Bakıyor. Bir dakika. Bir daha. Nice. İşte bu kadar be. Yatın oğlum aşağı. Çok güzel. Bunları çok iyi aldık arkadaşlar. Yeni safe'de. Bak şu üst var direkt. O üst Allah'tan beni bitiremedi ya. Biliyordum orada adam olduğunu aslında ama daha rahat oynamam için buraya geçmem gerekiyordu arkadaşlar. Onu gördüm. Şimdi arkamız temizlendi tamamen. Önümüz var. Ön ne yapıyor ya? Değişik değişik. Bak bak bak. Sakin ol kardeşim. Evde de birileri olması lazımdı ama. Ev çıktı mı acaba? E, o ev tamamen safe'te yani şu an bildiğin. Çok iyi konumu. Abi yeni safe'i üstteki adamlara doğru attı ve iki kişi kaldı. Büyük ihtimal aynen son takım. bir ve iki kaldık arkadaşlar. Kötü oldu bu ya. Pek yapabilecek bir şeyim yok yani. Pozisyon avantajları adamda direkt. Şöyle bir şey yapalım. Smoke atalım aga. Şöyle ileriye bir tane daha. Tamam. Bombalar geliyor. Benim buraya oynayabilme ihtimalim var mı ya? Kankalar nereden oynarlar ki? Bakarlar bana. Şunu denemem lazım abi. Okey. Nereye geldin lan? Cık, yok ya, buradan çıkamayız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Birini gördüm orada. Oy, A V M'si varmış zaten. Ama zaten koşturtmazlardı ya. Denemem lazımdı. A V M'si olduğunu bilmiyordum. Sıkıntı yok. on üç puan aldık arkadaşlar. beş bin üç yüzü geçtik. Evet abi gene Yasnaya'dayız arkadaşlar. Sadece buraya atıyor ya. <laughs> Vallahi billahi başka yere atmıyor ya. Uyuz oldum. Şuradan bir başlayalım aga. Hadi bakalım. Oo, yakınıma adam geldi bu arada. Direkt oynamadık mı? Şansımı direkt deneyeceğim. Bir dakika. Çok bu, bu biraz hızlı oldu arkadaşlar. Bu kadar hızlı olmamalıydı. Yanlış yaptık. Olsun. <laughs> Adam var. O arkadan biri mini sıktı ama. Ha, botmuş galiba arkadaşlar. Şu botu bir aradan bir çıkartalım hemen abi.
Evet abi, markete geldim. Bir kask üç, bir sekiz x alalım arkadaşlar. Bir M yirmi dört alalım. Aynen, başka bir şey lazım değil. Abi bu evler boş gibi. Şu araya arabayı koyayım. Burada bir takılabiliriz. Yeni safe'i attı bu arada arkadaşlar. Ön dağ tarafı direkt safe'de. Şuraya doğru ilerleyebilirim. Alanla beraber gideriz. Abi şurada bir tane Toros var bu arada arkadaşlar. Orası dolu olabilir. Onun tekerini alsam ben ya. Biraz daha yukarıya doğru sıkmamız lazım. Aynen. Sen daha vurursam eğer tekeri gider. Gitti. Güzel. Ön tekeri gitti. Orası da safe'te değil ama bilmiyorum adam var mıdır. Varsa da bir tık zorlansınlar arkadaşlar. Bu arada şu lazer şeyini kırmızıya aldım ya. Siyahta tam böyle gözükmüyor. Hoşuma gitmedi. Kırmızı bir tık daha iyi bence. Aa, araba gidiyor abi önde. Aa, bu benim tekerini aldığım Toros arkadaşlar bu arada. Evet. Sağından da bug gidiyor. Tamam, adamlar orayı aldı. Biz de hemen şu ön tarafa doğru ilerleyelim. Oy. Adamlar. Bir dakika. Karşı... Onlar rakip mi? Onlar rakip bu arada. Bir saniye. O öldü. Aa, bu tekmiş. Bir saniye. Oradaki düşüğü çekti mi acaba? İleride de birileri var arkadaşlar. Direkt şurada var bir tane. Diğeri arkada. Bir dakika. Aa! O ne lan? Nereden yedim ben? Nereden yediğimi anlamadım bu arada. Arkadan mı sıktı acaba lan? Vallahi anlayamadım arkadaşlar ya. Çok alakasız bir yerden hasar yedim gibi geldi ama. Bilmiyorum. Bir dakika dur, şuraları bir kontrol edeyim. Buralardan yem... Dışarıda adam var değil mi? Evet, gördüm onu. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu vurmuş arkadaşlar bize. Çünkü şeyde de haritadan baktım. Yoksa anlamamıştım zaten sesini. Oradan bir yerden gözüküyordu. Güzel güzel. Onu vurduk. Şimdi şu önde adamlar var. Direkt burada. Bir body shot. Bak. Vurdu. Tamam. Şimdi safe bir tık kötü. Evlere doğru oynayabilirim arkadaşlar. Şu adamlar direkt zaten önümüzdeler değil mi? Bir dakika. Şöyle bakayım. Aynen. Onlar direkt safe'de. Biz şu aşağıdan alıp o evlere doğru gitmemiz bence en mantıklısı şu anda. Şuradaki evler de gayet boş. Oraya oynayabiliriz. Aslında var ya, şuraya mı oynasam ya? Daha bir merkezde ama oraya adamlar gelirse büyük problem olur yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir tık kararsızım şu anda. Aha, orada orada bir fight çıktı. Bir dakika. Oranın arkasında oğlum, orada bir şeyler dönüyorken şu an bence biz safe'e gitmeliyiz arkadaşlar. Yani bilemedim ya. Şu sol evlere mi kafa atsam, ortaya mı? Orta daha mantıklı ama adam gitmiş midir acaba? Deniyorum ya, ortaya deniyorum arkadaşlar. Valla ortaya uçtum. Hadi. Ayak sesi falan yok. Boş gibi ha bura. Boş boş boş. O ne? Buralarda birileri var. Okey. Ben şu arkaya da bir bakasım var da. Köprünün orada bir şeyler dönüyor şu an. Tamam. Buraya bir geldim. Evler olabilir ama. Şu taraftan korkuyorum ya şu an. Bu taraftakiler ne yaptı acaba? Araba geliyor. Kafa bu kafa. Kafa mı değil mi? Bir saniye.
Biraz yedi. Oha, hayvan gibi yedi. Bomba bomba bomba. Diğer taraf bana yardım etmesi lazım şu an. Aga. Molotof çekti adam. Şunu bir tut. Bum. Nasıl uçmuyorsun ama? Uçmalıydı ya. Bir dakika. Yan var. Şunu bir tut. Şuraya da bir bomba. Abi çok kötü oldu bu ya. İşte bu rush'tan korkuyordum ben arkadaşlar. He. Smoke. Bunlar net koşacak üstüme ya. Allah burada direkt. H S'li. Abi. Atla şuradan ya. Bir dakika. Hayır atladı. Ah be. Birini aldım da ikisi birden geldi abi. Ya of, niye kafa atıyorsunuz kankiler ya? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> on bir puan. Evet abi gene Yasnaya'dayız arkadaşlar. Gene buraya attı. Oğlum dur lan, nereye geliyorsunuz lan? Bir dakika, benim ineceğim yere iniyordu galiba adam. Ben şuradan başlayayım da arkadaşlar. Güzel, direkt tılsım buldum. Aha bir tanesi burada lan direkt. Onu gördüm orada arkadaşlar. Ne yapıyor? Sola doğru mu oynadı acaba? Bu adam buradan karşıya geçecek. Ya biliyorum ya. Geçti abi. Tüh. Abi on jetonumuz var. Bir tane yelek iki alalım şuradan. Şunun içinde galiba şu an. Abi bunlar şu mavi binaya oynuyor. Bir saniye, ben yakın mesafeye gireceğim ya. Şansımı yakından bir deneyeceğim arkadaşlar. Altına girdim. Tamam. Direkt çatıdalar. Aynen, direkt çatıda. Bekle kanka. Buraya geleceğimi biliyor. Dur. Solda. Lan bir tane daha varmış. Oğlum bu hiç ses vermedi ki. Ben bir kişi var sandım ya. Ah be. Abi solda adam var lan. Bir saniye. O beni gördü mü acaba? Ben onu gördüm çünkü. Gördü gördü beni gördü abi. Ben onu sprey deneyeyim ya. Haydi. Yapacak bir şey yok. Ama korumam vardı arkadaşlar büyük ihtimalle. Eksi yemeyeceğiz yani. Aynen. Eksi kırk yiyecekmişiz yalnız. Niye durarsın ki abi? Uzi ile onu nasıl vuracaksın yani? Niye durdum bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece iki buçuk liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da rush'lı videolar, killi videolar atıyorum arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklamada link var veya PowerTeach iki diye aratırsanız çıkacaktır. Gene Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.